Yemek okulumuza hoş geldiniz. Bugün yemek okulunda değil, evdeyim. Yorgun argın eve geldim. Böyle sizden bayağı mesajlar oluyor. Refika eve gidince ne yapıyorsun? Bu yemekleri evde de yapıyor musun? Gerçekten bunları sen kendine de pişirip yiyor musun falan gibi. Ben de hani ev, mutfağım, buraları falan biraz size göstermek istedim. Bir süredir belki fark etmişsinizdir bilmiyorum. Böyle bir 5-6 kilo verdim. Ne yaparak verdim? Daha evvelden bir iki tane böyle diyet playlisti var. Şuraya koyduk. Oradan bakabilirsiniz. O diyet playlistlerindekileri böyle gaza gelip bir hafta iki hafta yapmam sonra beceremedim. Ama biraz artık kilo vereyim, bu işi becereyim, sizle öyle paylaşayım istiyorum. Ve güzel akşamları sadece güzel lezzetli çorba yiyorum. Ekmekten ve glutenden aslında uzak durmaya çalışıyorum. Akşam böyle yorgun argın siz de eve geldiğinizde, bugün Bahar da var, ikimize bir 5 dakikada bir çorba yapmak istiyorum. Sonra da o çorbayı yerken sohbet ederiz.
Ne yapıyorsun?
Aslında bir mercimek çorbası yapacağız.
Aa, yani çorba çorba dedim, mercimek çorbası mı yapıyorsun yani?
Niye aa? Ha, yapa yapa mercimek çorbası. Çok ayıp. Hayır.
<laughs>
Mercimek çorbası yorgun argın gelince eve en güzel şeylerden biri. Ama bunu birazcık nohut ve biraz pirinçle acayip doyurucu. Yani akşam böyle işte ben ekmek yemeden doyamam. O ben oyum. İşte akşam böyle bir şey yani böyle sıcak sıcak bir şey yemeden hepsini bir çorbayla bir araya getirmeye çalışacağım. Açlıktan geberiyoruz bu arada. Gerçekten ellerim titremekte yani. Ev eski. Dolayısıyla aşırı fazla mutfak malzemem yok.
Ev eski derken
Ev bayağı böyle 100 yıllık falan bir ev. Şimdi mercimekleri böyle bir parça yıkayacağım. Bu çok mu olur? Çok oldu. Bir dakika.
bardak vereyim mi?
Yok yok, bardak ölçemeyeceğim. Normal bir şu kadar gibi. Normal su bardağından biraz az. Şu an artık ev mutfağındayız, o yüzden ölçü yok. Şimdi mercimeği tabii ki böyle haşır huşur bir yıkıyorum. Ilık suda yıkıyorum az vaktim var diye. Direkt mercimeği koyuyorum. Mercimek. Sen bir şey diyordun Bahar.
Bu evin hikayesini biraz anlatmak ister misin diyordum.
Evin hikayesini eski bir kahve tüccarının evi. Dolayısıyla şu an durduğum yerin altında aslında bir tane kuyu var. Bu alt şu tarafta yalak. Burada da bir ocak var. Yalakta kahve çekirdeklerini yıkıyorlar. Altındaki kuyudan su çekerek. Ocakta da kavuruyorlar. En sinir olduğum şey bunun içindeki şeylerin kalması bu arada. Suyu, içme suyu koyuyorum. Bir kere içme suyu bir çorbada tadı çok fark ettiriyor. Bir de ne yazık ki bu özellikle İstanbul'da bence şeylerden dolayı çok fazla idrar yolu enfeksiyonu, çok fazla bağırsaklarda falan şey son zamanlarda çok arttı. Yılların altyapı problemlerinden dolayı. Biraz buradaki özellikle de Kuzguncuk'taki bu Üsküdar'ın son yaptığı çalışmalarla içine su karıştığı gibi böyle içimde öyle bir his var. Şehir suları klorlu.
Ve yemeğin tadını değiştiriyor. O yüzden özellikle çorbalarda falan içme suyu çok çok fark ettiriyor. Buradaki en uzun süre mercimeğin kaynaması. Bir de nasıl becerdim bilmiyorum. Buradaki düdüklümü, şurada duran düdüklümü kapağını binaya <laughs> götürmüşüm. Kendime bayağı sinir oldum. Yoksa normalde 5 dakikada halledecektim bu işi. Şimdi o kaynar, hemen mercimek de zaten açılacak. Ben birçok iyi reçetemi aslında burada çıkarırım. Daha az imkanla böyle olan bir şeyden çıkarabilmek kendince başka bir yani yaratıcılığa ihtiyacı oluyor. Ve burada imkansızlıktan dolayı o daha fazla oluyor.
Buraya istesen daha çok eşya getiremez misin?
Getiririm. Ama yer yok. <laughs> Getiririm ama gerçekten yer yok. Bir de ben itirafta bulunuyorum, çok tertipli bir insan değilim. Temizliği çok severim. Bir şeyler düzenli olsun çok severim ama kendim tertip konusunda korkuncum. Dolayısıyla hani böyle evde hani ben ütü yapayım, temizlik yapayım, bulaşık yıkayayım falan filan ama tertip konusunda bir gerizekalıyım bile diyebiliriz.
Estağfurullah.
Mercimek kaynamaya başladı. Başlar başlamaz da kefi yani bak böyle köpüğü çıkmaya başladı. Lezzetini de bir tık fark ettiriyor. Hem de böyle o berraklığını azaltıyor. İki diş de sarımsak şey yapacağım. Birazcık böyle mercimek çorbasını biraz daha lezzetli bir hale sokalım. Baharat da bol ekleyeceğim ki böyle bir lezzetimiz artsın. Şimdi mercimeğin bu arada bayağı açıldı, bak bu hale geldi.
Şu ortancaları çeksene biraz.
Tamam tabii ki. Gel.
Hı hı.
Bak mercimek böyle iyice açıldı. Görüyor musun? Şimdi tekrar çekince bir tekrar üstünde kef oluşuyor.
Peki kefi almazsan ne olur?
Bir kere bence daha gazlı oluyor.
Hmm.
Pırt pırt. Pırt pırt olabilirsin.
<laughs>
Ha yani gerçekten çok yorgun oldu. Ona bile bazen insanın hali olmayabiliyor. Enteresan bir şey, organik mercimekte çok daha fazla kef var. O yüzden yani o da böyle bir hani neden olur dersen sorunun tam cevabını bilmiyorum. Allah! Evet, evde çorba yaparken çorbayı hem de önündeyken çorbayı taşısaydım bayağı komik olurdu sanırım. Böyle düz bir mercimek gibi oldu ya mercimek yemeği. Yasemin pirinci. Orada var mı başka Bahar? Şimdi buna biraz basmati pirinçten ekleyeceğim ki çok koydum. Şöyle pirinç çok büyüyor. Bunu da bir sudan geçiriyorum. Çok fazla vakit geçirmeden Pirinç yaklaşık 2-3 dakikada şey olacak. Ama bu mesela biraz daha su ekliyorum ki hani o pirincin de bir suya ihtiyacı var. Son olarak bunu da itiraf ediyorum. Size yapıyorum diye yapıyorum. Kendim olsa galiba ona da üşenebilirdim. 3 kaşık nohut. Bu nohut azıcık bile olsa doyuruculuk konusunda bunu böyle hem inanılmaz lezzetli ve doyurucu bir yemeğe çeviriyor. Bunu bir sudan geçireceğim ve sonra kabuklarını alacağım. Çok saçma bir hata yaptım. İçindeki nohut suyuyla suyun altına koyduğun zaman bu nohutları böyle acayip köpük oluyor.
Ha, ondan mı oluyor?
O ondan oluyor. Dolayısıyla şimdi onu süzdüm ya bak. Şimdi bunu bir daha böyle bir sudan geçiriyorum. Bunu bak geri koyduğunda görüyor musun? Hiç köpürmüyor. Kabuk soymak için de bu evde pirinç yıkama kabım yok. Öbür evde var.
<laughs> O kadar mı az malzemem var?
O kadar az malzemem var. O yüzden şöyle elimle bir sudan geçiriyorum. Bu kabukları normalde ben kendim tek başıma olduğumda soymuyorum. Size hani böyle bir şey yapmış oldum. Şimdi nohutları da direkt içine atıyorum. Baharat olaraksa daha doğrusu önce tuzunu koyuyorum. Bence böyle 2 kişilik bir çorba. Bir böyle dolu çay kaşığından biraz fazla tamamdır. Yaklaşık böyle bir tatlı kaşığına yakında köri koyuyorum. Dedim ya sadece çorba içiyoruz ama böyle bir kebap yemiş tadı olsun diye. Körinin o müthiş baharat karışımı aslında bana böyle çok lezzetli bir ne bileyim bir pastırma yerken ki bir şeydeki o tatmini verebilmesi için o baharatı, hem de baharat biliyorsunuz metabolizmayı çalıştırıyor. Metabolizma çalışmasını da hızlandırıyor. Bahar bence bu senin için de önemli. Buharına koyduğum için bak böyle görüyor musun topaklandı.
Bakayım. Geçecek mi onlar?
Evet şimdi onu çırpacağım. Şöyle çırpa çırpa.
Ne koydun? Nohut, pirinç, sarımsak, tuz.
Köri, tuz. O kadar. Geçen gün bunu yaptığımda taze kişnişim vardı. Üzerine bir parça taze kişniş de çok güzel oluyor. Bir dakika. Çok sıcak. Daha pirinçler açılmamış. Ezbere yaptığım için nohutların da daha kendi bireysel tatları çok yoğun. O yüzden biraz su koyuyorum. Yediğim kaşığı içine bir daha koymuyorum. Söz. Şunu bir en kısa koydum. Bir yaklaşık 2-3 dakika daha pişecek. Bu arada yoğurdumuz yok. Bahar yoğurtla yer bunu. O yüzden bir dışarı çıkıp yoğurt alıp geleceğim. Sen şimdi kasede içersin.
Olur.
Şunda olur mu?
Olur olur.
Normalde bizim kendi yoğurdumuz oluyor. Ama bu aralar ben çok yoğurt yediğim için bitti.
Bu çorbanın ne kadar sizi doyuracağını anlatamam. Şöyle yapsam. Hop. Oh, çok güzel. Hiç karabiber koymadım. Sen belki seversin ama bence böyle tadı çok güzel. Oh.
Bayağı iyi.
Hı?
Bayağı iyi. Ben yurt dışında yaşarken galiba en çok özlediğim şey de yoğurt.
Yok muydu İspanya'da? Hiç mi yoktu?
Yani şöyle, onlar için yoğurt tatlı bir şey.
Tatlı.
Şu kadarlık normal yoğurtlar var. Sen böyle yemeğine yoğurt koyduğun zaman da sana uzaylı gibi bakıyorlar. Koyacağım bunu.
Tabii ki koyacağım. Dibi senin. Hop. Uf.
Hop.
Biraz benim tabağımın üstüne koy. Hop.
Çok teşekkür ederim.
Biraz daha vereceğim. Son kaşık.
Tamam, yok yok tamam. Gerçekten, gerçekten. Ne tuz istedi ne karabiber istedi, hiçbir şey istemedi.
Evet, biraz taneli. Ama çorba olduğu için çok daha rahat hazmediyorsun. Farkındaysan hiç yağ da yok.
Ha. Aha, hiç koymadın gerçekten.
Hiç yağ. Hiç yağ koymadık. Şu an yoğurdun yağı var yani bir tek.
Kaç senedir Kuzguncuk'tasın?
Kaç senedir Kuzguncuk'tayım? 2007'den beri Kuzguncuk'tayım. Annemlerle altlı üstlü bir apartmanda oturuyoruz.
Dükkan açmışsın diyorlar.
Ha, dükkan açtım ve orada restoran diye gelen çok insan var.
Mesajlarda da öyle. Restorana kesin geleceğiz abla diye.
Evet yani kalben bile yani yemek yemeye mi geleceğiz öyle bir şey falan. Her zaman tabii gelsin, her zaman yemek yer. Dükkan Refika'dan ürünlerin olduğu bir yer. O yüzden.
Yemek yok yani. Gelsek hiçbir şey yok mu?
Yani şimdi aslında bayağı işe hazırlık lutenista falan yaptık. Burak'ın da ekmeklerinden tadımlık öyle bir geleni böyle boş döndürmemek gibi bir düşüncemiz var. Ama hala koşturmacadan onu beceremedik.
Bugün öyle bir şey yoktu.
Bayağıdır öyle, normalde çay veriyorduk. Zavallı Mert koşturmadan çay da yapamıyor.
O bile mi yok artık? Herhalde bulaşık bana düşecek.
Yo, ben kaldırırım, bir şey değil. Artsın eksilmesin, taşsın dökülmesin, hepimize yarasın, afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Bizden bu kadar. Çok teşekkür ederiz. Eğer gerçekten beğendiyseniz ne olur beğenmeye basın ki biz de anlayalım. Kanalımıza da abone değilseniz abone olursanız çok seviniriz. Kanalın diğer videoları bunlar gibi değil. Eğer yeni gördüyseniz ve ilk defa bu videoyu gördüyseniz bunlar gibi istiyor muyuzu da aşağıdaki yorumlardan anlayacağız. Bizden bu kadar. Görüşürüz.